Şubat ayının ikinci yarısında ön siparişleri almaya başlayacak olan yüzde yüz elektrikli yapıya sahip yerli otomobil markamız TOGG, dünyanın farklı ülkelerinden büyük ilgi görüyor. Mart ayı sonunda Türkiye yollarında olacak TOGG'da sona yaklaşıldı. Dünyanın en büyük tüketici elektroniği fuarı C E S iki bin yirmi üçte TOGG oluşturduğu dijital mobilite bahçesi adını verdiği dokuz yüz on metrekarelik alanda sürdürülebilir ve bağlantılı bir mobilite geleceğini keşfetme deneyimi sunuyor. Bu alanla ilgili TOGG Üst Yöneticisi Gürcan Karakaş'tan bilgi alan Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mustafa Varank, burada bulunduğu incelemelerin ardından TOGG'un fuarda bu seneki konseptinin dönüşen otomotiv endüstrisinin geleceği noktayı gösterdiğini söyledi. TOGG'un dünyanın en büyük elektronik fuarı olan C E S'e ilk kez geçen sene katıldığını anımsatan Varank, firmanın otomotiv endüstrisinin değişimine ve dönüşümüne vurgu yaptığını aktardı. Varank, geçen sene bu fuara iki bin dört yüz katılımcı başvurmuştu. Bu sene üç binin üzerinde firma geleceğe dönük geliştirdikleri teknolojileri burada dünyaya sergiliyor. TOGG da yine bu sene endüstride geldiği noktayı, geleceğe dair planlarını ortaya koymuş oluyor dedi. Fuarda geçen sene mobilite ve otomotiv sektöründen çok fazla firma olmadığına dikkati çeken Varank, bugün geldiğimiz noktada etrafta otomobil markalarını, traktör markalarını görebiliyoruz. Aslında TOGG'un geçen sene ortaya koyduğu vizyonunda ne kadar zamanlı olduğunu bu sene görmüş oluyoruz diye konuştu. Hedefimiz sadece Türkiye değil, biz Avrupa'da da bu akıllı cihazlarımızı göstermek, bunların satışını yapmak istiyoruz. Onun için bu tip etkinlikler çok önemli diyen Bakan Varank, C E S iki bin yirmi üçte TOGG standına yoğun ilgi olduğunu ifade ederek herkes TOGG'un buradaki dijital deneyimini görmek için sıraya giriyor. Böyle bir başarıya imza atmak gerçekten önemli. Bizim açımızdan da mutluluk verici. Biz hem o heyecanı yaşamak hem de Türkiye'den buraya gelen diğer firmalara destek olmak için fuardayız dedi. Yerli otomobil TOGG'a dünyadan taleplere de değinen Bakan Varank, öncelikle biz Türkiye'nin otomobili TOGG'u Türkiye'de piyasaya çıkarmak için büyük bir gayret gösteriyoruz. İnşallah Türkiye'de satışa çıktıktan sonra iki yıl içerisinde ihracata başlama hedefi var.
Bu araçların tip onaylarını farklı ülkelerden alabilmek için başta Avrupa olmak üzere arkadaşlarımız çalışmalarını sürdürüyorlar. Şu anda hali hazırda dünyanın farklı bölgelerinden, farklı ülkelerinden talepler var. Orta Doğu'dan, Orta Asya'dan, Avrupa'dan biz bu aracı nasıl satın alabiliriz, nasıl bayisi olabiliriz diye yoğun bir ilgi var şeklinde konuştu.